Gün geçtikçe yapay zeka gelişmeye devam ediyor ve bu durum biz içerik üreticiler için gerçekten çok faydalı. Üretim aşamasındaki içerik fikri, içerik metni, görsel üretimi, ses düzenlemesi gibi konularda bize gerçekten çok yardımcı oluyor. Eğer hala yapay zekayı kullanmıyor veya kullanmanıza rağmen verim alamadığınızı hissediyorsanız bu videoyu baştan sona izlemeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Şimdi gelin bu üretim aşamasında yapay zekayı en verimli şekilde nasıl kullanabiliriz hep beraber bakalım. Uzun format veya kısa format, hangi tarzda içerikler üretiyorsanız üretin, yapay zekayı verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Detaylara birazdan madde madde değineceğim. Bu arada uzun zamandır YouTube'a video atmıyordum. Bunun sebebi arka planda çalışıyor olmamdı. Daha önce de videolarımda belirttiğim üzere bir eğitim sürecine girmiştim. Video editörlüğü üzerine bir eğitim hazırlıyordum ve yaklaşık beş ayın sonunda eğitimi tamamladım. Şu an bu videoyu ben yedi Ekim tarihinde çekiyorum. Siz büyük ihtimalle Cuma günü izleyeceksiniz. Yani on bir Yani ayın on birinde falan izleyeceksiniz. Herhangi bir sorun çıkmazsa eğitim ayın sonunda yayında olacak. Zaten ona özel bir videoda hazırlayacağım. Şu anda sadece duyurmak istedim. Aranızda beni uzun zamandır takip edenler varsa zaten bundan haberdardır. Keza Instagram'da da uzun süredir duyuruyordum. Şimdi gelelim videomuzun konusuna, yani yapay zekayı içerik üretiminde kullanmaya, verimli bir şekilde kullanmaya. Bizim için en önemli konulardan biri olan içerik fikri konusu aslında yapay zekayla basit bir şekilde çözülebiliyor. Asistan araçlarıyla içerik ürettiğiniz alana dair birçok fikri saniyeler içinde bulabilirsiniz. Bunun için sadece prompt oluşturmanız gerekiyor ki ben bunun için de size yardımcı olacağım. Şu an ekranda gördüğünüz promptu kullanabilirsiniz. Sadece boşluğa kendi alanınızı yazmanız yeterli. Yani örneğin futbol hakkında içerik üretiyorsanız oraya futbol yazabilirsiniz. Yani kendi alanınızı yazmanız yeterli. Bu arada şunu eklememde fayda var. Yapay zeka bu fikirleri size verdiğinde kendinize göre yorumlamayı unutmayın. Yani burada biraz özgünlük katmanız gerekiyor içeriklerinize. Yani tamam yazdım, yapay zeka on saniyede cevap verdi ve fikrim hazır gibi bir durum çok bence mantıklı değil, özgün değil. O yüzden içeriklerinizin tarzını, fikrini kendinize göre ayarlamanız, daha doğrusu yapay zekanın size sunduğu fikirleri kendinize göre ayarlamanız çok daha sağlıklı olacaktır. Aksi halde bunu zaten yapay zekadan üretildiği anlaşılır ve bir marka bilinirliğiniz kalmaz ortada. Yani kendinize özgü fikirler üretmeniz gerçekten içerik üretiminde çok önemli. O yüzden mümkünse yapay zekadan hazır fikirler alıp bunları olabildiğince kendinize göre yorumlamaya çalışın. Böylece ortaya daha özgün bir içerik çıkar. Özgün olmasından ziyade biraz daha tarzınızı ortaya koyarsanız çok daha mantıklı olur. Bu arada bu söylediğim şey video boyunca anlatacağım tüm maddeler için geçerli. Bir içerik metni hazırlarken de kendi duygunuzu katarak o metni hazırlamalısınız. Bence yapay zekanın en verimli kullanım tarzı bu şekilde. Eğer yüzünüzü göstermiyorsanız, sesinizi kullanmıyorsanız kesinlikle bunun çok daha farklı alternatifleri var. Bu konuya da ilerleyen dakikalarda değineceğim. Dediğim gibi içerik fikri konusunda özellikle yapay zekanın sizin önünüze veri sunmasını sağlayabilirsiniz. Örneğin video edit alanına dair güncel olarak en popüler içerik fikirlerini, içerikleri sorabilirsiniz. Böylece sizin için bu içerikleri bir liste halinde sunabilir. Keza bunu da promptta belirtebilirsiniz. Yani promptta bir sayı verebilirsiniz. Bunu tablo halinde, liste halinde sunmasını isteyebilirsiniz. Böylece uzun vadeli bir içerik fikri elde etmiş olursunuz aslında. Tabii bunların üzerinde araştırma yapmayı gene ihmal etmeyin. Çünkü şöyle de bir durum var. Eğer yapay zekayı ücretsiz kullanıyorsanız her zaman doğru ve faydalı sonuçlar vermeyebiliyor. Ben bunu bizzat yaşadım. O yüzden yapay zekanın verdiği cevapları da bir nebze kontrol etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani tam olarak kontrol etmek denemez ama gene araştırma yapmayı ihmal etmeyin. İşinizi daha garantiye almış olun. Eminim ki böylesi çok daha sağlıklı olur. Bu verdiğim örneği her alana uyarlayabilirsiniz. Her prompta uyarlayabilirsiniz. Örneğin alanı belirtip güncel olarak viral olan içerikleri sorabilirsiniz. Fikirleri sorabilirsiniz. Böylece biraz daha size istatistiksel olarak bir yaklaşım sergiler. Yani istatistikleri önünüze serer. Hangi videoların popüler olduğu, hangi tarzın öne çıktığını, kısa format mı, uzun format mı gibi gibi bunları gözlemleyebilirsiniz. Tüm bu analizlerin sonucunda da kendi içerik fikrinizi üretebilirsiniz, oluşturabilirsiniz. Bu anlattığım süreç çok daha kısa bu arada. Tahminimce bir on on beş dakika falan sürer diye düşünüyorum. Doğru bir promptla, doğru bir araştırma tarzıyla ilerlediğiniz zaman. Diğer bir maddemizde aslında bundan da bahsettim ama içerik metni oluşturmak. Şimdi bu noktada bir fikir edindiğimizde ona göre metin hazırlamamız gerekiyor içerik sürecinde. Burada en önemli olan detay sizin kendi ağzınızdan bir metin üretebilmeniz. Yani sadece yapay zekanın ürettiği metni kullanırsanız bu çok belli olur. Mesela örneğin benim kullandığım belli başlı kelimeler var. Yani fazla kullandığım kelimeler var. İşte videoya kattığım bir duygu var. Anlatım tarzım var. Kendime ait. Bunu yapay zeka bana veremeyebilir. Yani doğru bir şekilde aktaramayabilir. Özellikle bunu promptta belirtmediysem. Bakın promptun önemi gene burada çok büyük. Bu arada bunu yapan yapay zekalar da var diye duydum. Yani sizin duygunuza göre, sizin anlatım tekniğinize göre metin hazırlayan yapay zekaların olduğunu duydum. Ki şu anda örneğini koyarım muhtemelen ekrana. Yani kullanabileceğiniz yapay zekaları koyarım. Kısa bir araştırma sonucunda kolayca bulunur diye düşünüyorum. Şimdi içerik metni hazırlarken bunun saniyesini, yani süresini belirtebilirsiniz. Kelimesini, karakterini belirtebilirsiniz. Bunlar önemli detaylar. Eğer kendi metinlerinizden örnek göstermeyecekseniz anlatım tarzını belirtebilirsiniz. Örneğin bana heyecanlı bir metin sun, bana işte soğukkanlı bir metin sun gibi gibi seçenekler. Bu promptları istediğiniz her yapay zekaya yöneltebilirsiniz bu arada. Şu an ücretsiz olarak en popüler olan ChatGPT bildiğiniz üzere. Onun yanında Gemini A I, Copilot gibi araçlar da mevcut. Zaten bu konu hakkında bir sürü videom var kanalda. Şimdi bir sürü de demeyeyim, yalan olmasın ama birden fazla videom var, ondan eminim. Ama şu an size ChatGPT başta olmak üzere Copilot ve Gemini A I'yi da önerebilirim. Bunları kullanabilirsiniz. Gayet güzel yapay zekalar. Şimdi içerik metni deyince akıllarda uzun bir metin canlanıyor. Fakat bu böyle olmak zorunda değil. Yani bu bir içerik fikri de olabilir. Aslında metin üretmek şöyle ki özellikle kısa formatta bazı konseptler çok popüler. Örneğin motivasyon videoları gibi. Mesela motivasyon içerikleri üreten biriyseniz videolarınızda kullanabileceğiniz sözleri üretebilirsiniz yapay zekadan. İşte benim için beş adet motivasyon sözü üretir misin? Mesela şu an aklıma gelen en basic promptu söyledim. Bunu yazdığınızda bile eminim ki karşınıza güzel sözler çıkacaktır. Yani başarılı sonuç elde edersiniz. Bu sözleri videolarınızda kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani arkaya bir video, üzerine bir ses, ses diyorum müzik, kolayca içerik üretebilirsiniz. Hızlı içerik üretebilirsiniz. Bunları yorumlamak gene size kalmış. Eğer üzerine düşünmek istiyorsanız kesinlikle yorumlayabilirsiniz kendi tarzınıza göre. Ama bunu da mutlaka değerlendirin. Yani söz üretmek ünlü kişilerin konuşmalarını, sözlerini bulmak. Bu gene aslında veri entegrasyonuna giriyor. Yani farklı veri kaynaklarından gelen bilgileri yapay zeka sizin için analiz ediyor ve bunları sunuyor. Ama dediğim gibi bunları kontrol etmeyi kesinlikle unutmayın. Yani aldım, kapattım, ürettim gibi bir süreç e, olması bence çok mantıklı değil. Mutlaka bir araştırın. Hani en azından çok kısa bir süre bakın doğru mu yanlış mı diye. Çünkü dediğim gibi ben bunu yaşadım. Yanlış cevaplar verebiliyor. Yanlış bilgiler verebiliyor. E, ücretsiz kullandığımızda maalesef bu tarz şeylere biraz maruz kalıyoruz. Hatta bildiğim kadarıyla ücretli kullanılsa da bazen yanlış bilgiler verebiliyor. Neyse, buna çok değinmeyeceğim. Yani üzerinde fazla durmak istemiyorum ama mutlaka kontrol edin. Aslında bu bahsettiğim söz fikri bulmak bizi diğer maddeye yönlendiriyor. O da hook ve intro fikri bulmak. Hook dediğim biraz daha kısa format için geçerli olan bir teknik. Intro da daha yatay format için, yani uzun format için videolarınızın ilk otuz saniyesi, yirmi saniyesi. Bu saniyeler neden önemli? İzleyiciyi videoda tutabilmek için. Yani videolarınızın ilk saniyesinde izleyiciyi ekranda tutabilirseniz videolarınızın ilerleyen saniyelerinde de ekranda tutabilirsiniz. Tahmin edebileceğiniz üzere işte bu hook fikirleri için veya intro fikirleri için yapay zekaya başvurabilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse mesela alan olarak futbolu seçelim yine. Kısa format bir içerik üreteceğiz. Videonun ilk üç saniyesinde izleyiciyi ekranda tutmam gerekiyor. Bunun için ne yapacağım? Vurucu bir söylem veya vurucu bir animasyon kullanacağım. Burada en önemli olan şey söylem tabii ki. Yani videonuzda ne söylediğiniz. Alanımız futbol olduğu için şöyle bir giriş yapabiliriz mesela. Bu üç golü kesinlikle izlemelisin. Kalecinin kurtardığı üç muazzam gol gibi gibi. Bu tarz hook, yani kanca diyoruz biz buna Türkçe'de. İlk saniyelerde kullanabileceğiniz cümleleri gene yapay zekayla üretebilirsiniz ve bunları da kendi tarzınıza göre yorumlayabilirsiniz. Her zaman bahsettiğim gibi. Aynı şey yatay videolarınız için de geçerli. Yani introlarınızda kullanabileceğiniz heyecanlı, vurucu metinler üretebilirsiniz. Dediğim gibi buradaki karakter sayısını, sözcük sayısını, anlatım tarzını yapay zekaya belirtebilirsiniz. Bunun için de düzgün bir prompt kullanmanız yeterli olacaktır. Eğer daha fazla prompt fikri görmek istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenebilir ve bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de sizin için yeni promptlar bularak veya oluşturarak yorumlarda yazabilirim. Şimdi geçelim diğer maddeye ve bana göre en önemli maddelerden birisi görsel üretimi. Evet, şu an günümüzde yapay zekanın en çok kullanıldığı konu olabilir görsel üretme konusu. Eğer yüzünüzü kullanmadan içerik üretiyorsanız bu konuda gerçekten yapay zeka hayatınızı kurtarabilir. Çünkü o tarz içeriklerde en sıkıntılı olan konu budur. Yani görsel bulmak, video bulmak zorlayıcı aşamalardır ve yapay zeka ile çok basit bir şekilde çözebilirsiniz. Eğer görsel üretebileceğiniz yapay zekaları bilmiyorsanız gene önceki videolarımda bahsetmiştim ama burada da sizin için örnek vereyim. Canva'yı ve Firefly'ı kullanabilirsiniz. Yani Adobe Firefly ve Canva'yı kullanabilirsiniz. Canva'da belirli bir kredi miktarına sahipsiniz bildiğim kadarıyla. Ben önceden çok fazla kullanmadım. Fakat kullanan çok fazla kişi gördüm ve faydalı sonuç verdiğini de gördüm. Ücretsiz bir şekilde kredilerinizle kullanabilirsiniz. Firefly'da da tamamen aynı mantık. Kredileriniz var. Bildiğim kadarıyla bin olması lazım kredi miktarınız. E, o kredileri kullanarak promptlarınızı, videolarınızı değil görsellerinizi üretebilirsiniz. Bu arada yüzünüzü göstermiyorsanız faydalı dedim ama yüzünüzü gösteriyorsanız da, yani kameralı içerikler üretiyorsanız da kesinlikle çok faydalı. Hatta ben bile yer yer kullanıyorum. Bu videoda da kullanmışımdır belki editinde. Kısa format videolarımda da kullanıyorum. Yani görsel üretimi kesinlikle her içerik tarzında işinize yarayacak bir konu. Mesela felsefe içerikleri üretiyorsanız, tarih içerikleri üretiyorsanız, coğrafya içerikleri üretiyorsanız mutlaka işinize yüzde yüz yarayacaktır. Yani kesinlikle yarayacaktır. Kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten bu konu hakkında biraz araştırma yaptığınızda veya benim önceki videolarımı izlediğinizde detaylı bir bilgiye sahip olabilirsiniz. En verimli şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer maddemize. O da ses kalitesi. Evet, aslında bu konu hakkında kanalımda birden fazla video var fakat bu videoyu ilk defa izleyen kişiler için bir rehber olması adına bu konudan gene bahsetmek istedim. Yapay zeka sizin ses kalitenizi yükseltebiliyor. Eğer ortalama bir mikrofona sahipseniz sesinizi daha iyi hale getirebilirsiniz. Çok kötü bir mikrofona sahipseniz, yani örneğin on beş yirmi liralık hani yaka mikrofonuna falan sahipseniz onlarda biraz daha tabii işiniz zor olabilir. Yani çünkü onun bir sınırı var. Hani okey, iyileştirebiliyoruz ama nereye kadar? Bunun için biraz da mikrofonunuzun orta seviye olması lazım. Şunu da diyor olabilirsiniz. Eğer mikrofonum orta seviye ise niye daha iyi hale getirmeye çalışayım? Haklı bir isyan ama ben de mesela içerik üretmeye ilk başladığımda telefon hoparlöründen ses kaydı alan biriydim. Bunu kanalımdaki ilk videoları izleyerek görebilirsiniz. O zamanlar bir program kullanıyordum. Audacity'yi kullanıyordum ses iyileştirmesi için. Yapay zekayı çok kullanmamıştım çünkü telefon hoparlörüne iyi bir sonuç vermiyordu. O kadar büyük bir değişim olmuyordu ama eminim ki böyle orta seviye mi denir bilmiyorum ama mikrofon kalitenizin bir tık iyi olduğunu düşünüyorsanız yapay zeka ile daha da iyi hale getirebilirsiniz. Bu arada çok kötüyse bile ses kaydınız, gene yapay zekayı bir deneyin, daha iyi hale getirebilirsiniz. Bunun için eğer videolarınızı editlerken Premiere Pro kullanıyorsanız Essential Sound panelindeki Enhanced Speech özelliğini kullanabilirsiniz. Eğer Premiere Pro'yu kullanmıyorsanız, bilgisayarınızda yüklü değilse internet sitesi olarak Adobe Podcast sitesinden faydalanabilirsiniz. Zaten şu an ekrana adresini koyarım. Direkt yazarak Google'dan ulaşabilirsiniz. Oradaki seçeneğe tıklayıp ses kaydınızı aktardıktan sonra aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Yani Premiere Pro'nun içerisindeki o Essential Sound panelinde bahsettiğim Enhanced Speech özelliğini Adobe Podcast sitesinde de kullanabilirsiniz. Hatta sitedeki daha iyi sonuç veriyor ama siz gene de ikisini de deneyin. Kaybedeceğiniz bir şey söz konusu değil zaten. Bu şekilde yapay zekayı ses kalitenizi arttırmak için de verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Yapay zeka ile video oluşturmanın bize sağladığı büyük avantajlar var. Bu avantajlar işte süreci hızlandırmak, maliyeti düşürmek ve video kalitesini arttırmak gibi avantajlar. Ayrıca dediğim gibi yapay zekayı kullanarak da videolarınızı kişiselleştirebilirsiniz. Yani kendinize özgün bir tarz oluşturabilirsiniz. Bu konuda da prompt niteliği oldukça önemli. Bu alan hakkında da bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Yani benim burada anlattığım size beş dakikalık, on beş dakikalık veya yirmi artık kaç dakika olacaksa video. Bu bilgiler yeterli olmayabilir. Yeterli olur fakat daha fazlasını öğrenmenizde fayda var. O yüzden uzun uzun araştırmalar yapabilirsiniz. Hala yapay zeka ile ilgilenen biri değilseniz umarım bu video sizin kafanızda bazı görüşleri değiştirebilmiştir. Çünkü gerçekten ben çok faydalı olduğuna ve bize zaman kazandırdığına inanıyorum. Keza ben de her zaman olmasa bile videolarımda kullanıyorum. O yüzden siz de zaman Kazanmak istiyorsanız, sürecinizi hızlandırmak istiyorsanız mutlaka kullanın. Bu videoyu bir seriye dönüştürmemi isterseniz, örneğin yapay zekayla içerik üretmek baştan sona, ama bunu en ince detayına kadar yaptığım bir video hazırlayabilirim veya bu bahsettiğim konularda daha detaylı, uygulamalı, pratikli videolar hazırlayabilirim. Eğer bunları istiyorsanız videoyu beğenerek bunu gösterebilirsiniz. Keza video hakkındaki görüşlerinizi ve içerik fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Eğer bu tarz içerikleri daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda kısa format içeriklerimi izlemek isterseniz beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip edebilirsiniz. Aslında en çok kullandığım platform, yani en aktif olduğum platform Instagram. Storyler olsun, mesajlar olsun, elimden geldiğince aktif bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Onun dışında zaten haftada üç olmak üzere Reels paylaşıyorum. Yani kısa format içerik paylaşıyorum. Eğitim gibi farklı konuları da anlık olarak Instagram'dan duyuruyorum. Yani süreci gözlemlemek isterseniz, süreç hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Zaten dediğim gibi özel olarak bir videoda hazırlayacağım YouTube için. Çok devrik bir cümle oldu. Niye öyle oldu bilmiyorum. Sanırım uzun zamandır kayıtta olduğum için. Her neyse, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.